Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin yedinci hafta maçında bugün saat yirmi kırk beşte, Fransız ekibi Lyon'u, Kadıköy'de taraftarının önünde ağırlayacak. Geride kalan altı haftada, iki galibiyet, iki beraberlik ve iki yenilgi alarak, sekiz puan toplayan Sarı Lacivertliler, yirmi birinci sırada yer alırken, rakibi Lyon ise, dört galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgiyle topladığı on üç puanla, dördüncü sırada bulunuyor. Kanarya'da bu müsabaka öncesinde dört eksik bulunuyor. Sakatlıkları süren Jayden Oosterwolde, Rodrigo Becao ve kaleci Dominik Livakovic'in yanı sıra Atletik Bilbao maçında kırmızı kart gören Mert Müldür, bu akşam görev alamayacak. Sakatlığı sebebiyle bir süredir takımdan ayrı kalan, Milli Yıldız İsmail Yüksek'in durumu ise belirsiz. Filip Kostic, Levent Mercan, Oğuz Aydın ve Bartu Elmaz ise UEFA kadrosunda yer almadığı için maç kadrosunda bulunmuyor. Teknik direktör Jose Mourinho, Lyon maçı öncesinde savunma kurgusunu oluşturmakta zorlanıyor. Portekizli çalıştırıcı, sağ bekte formayı Osayi Samuel'e, sol bekte ise Djiku'ya vermesi bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe'de ara transfer dönemi çok hareketli geçiyor. Kanarya, peş peşe yıldız isimleri kadrosuna katarken, takımdan ayrılacak isimler de merak ediliyor. Sarı lacivertlilerde, sezon başı transfer edilen milli golcü Cenk Tosun, kariyerinde yeni bir adım daha atıyor. Bu sezon istediği süreleri alamayan tecrübeli futbolcu, dümeni eski hocasının yanına kırarak, Trabzon yolunda olduğu iddia edildi. Cenk'in de transfere sıcak baktığı aktarılırken, Süper Lig'de yılın imzası da böylece atılmış olacak. Simon Banza'nın, sezon sonunda bitecek olan kiralık sözleşmesinden hareketle, çalışmalarına hız veren Bordo Mavililer, Ukraynalı santrfor Danilo Sikan ile anlaşmaya varırken, yerli forvet kapsamında da, gündemin bir numaralı ismi olan Cenk Tosun'u, teknik direktör Şenol Güneş'in bizzat istediği ileri sürüldü. Trabzonspor'un milli oyuncuyla iki yıllık sözleşme imzalamak istediği belirtiliyor. Fenerbahçe ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Cenk Tosun, sarı lacivertli formayla on bir maça çıkarken, sadece iki yüz bir dakika süre aldı ve bu karşılaşmalarda bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Diğer yandan, sezon sonu mutlu sona ulaşmak isteyen Fenerbahçe, kadroyu güçlendirme adına, yıldız isimleri peş peşe İstanbul'a getiriyor. Brezilyalı stoper oyuncusu Diego Carlos'u kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, iki transfer bombası daha patlatmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, ismi Galatasaray'la da anılan Milan Skriniar'ı da İstanbul'a getirerek, ezeli rakibine yılın çalımını attı. Yıldız futbolcunun transferi ve Lyon maçıyla ilgili, teknik direktör Jose Mourinho ve Sırp yıldız Dusan Tadic, basın toplantısında çok çarpıcı açıklamalarda bulundular.
Mourinho, tur için özümüzdeki iki maçta iki puan yeterli olacaktır. Taraftarlarımıza ihtiyacımız var. Eksikleri unutmamak için yazarak geldim. beş tane bekimiz var, ancak hiçbiri yok. Bugün oynayacağımız rakip de çok zorlu. Bir sonraki turda yeni bir liste yapabiliriz. Diego Carlos ve Milan Skriniar'ı listeye ekleyeceğiz derken, Skriniar transferinde bir etkiniz oldu mu sorusuna, ufak bir rolüm var. Asıl rol kulübün. Aynı zamanda kulübün gösterdiği istek ve finansal kulüp. Asıl rol sportif direktörümüz Mario Branco. Tüm görüşmeleri o yürüttü. Ben sadece Milan Skriniar'a, Fenerbahçe'nin ne kadar büyük, Türkiye'de ne kadar adil bir lig olduğunu ve İstanbul'un ne kadar güzel bir şehir olduğunu söyledim ifadelerini kullandı. Tadiç de, Milan Skriniar harika bir oyuncu. Bizlere yardımcı olacaktır, hiç şüphem yok. Kulübün imza attığı en güzel, en iyi transferlerden biri. Çok mutluyum bu transferden dolayı. Avrupa'da hedefimiz en uzak noktaya kadar gitmek. Hocamız kariyerinde çok fazla kupalar kazanmış bir teknik adam. Maç maç gidip ne olacağını göreceğiz. Bizden istediklerini takip etmeliyiz. Kazanmak için en doğru şey, bu şekilde hareket etmek diyerek gelecekten umutlu olduğunun müjdesini verdi. Öte yandan Fenerbahçe, Diego Carlos ve Milan Skriniar'ın ardından bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. Anderson Talisca'yı transfer etmek için uzun süredir uğraş veren Sarı Lacivertlilere müjdeli haber geldi. Kulübü Al Nassr ile alacakları konusunda orta yol bulamadığı için transferi geciken Sambacı Yıldız'ın bu hafta içerisinde işlemlerinin halledilmesi bekleniyor. Suudi Arabistan basınında yer alan habere göre, Talisca, kulübü ile alacakları konusunda anlaşma sağladı. Haberde, Fenerbahçe ve Al Nassr arasında da anlaşmaya varıldığı ve Brezilyalı futbolcunun Sarı Lacivertlilere transfer olacağı aktarıldı. Kiralık olarak gelmesi beklenen otuz yaşındaki Yıldız'ın, bir aksilik olmazsa en geç gelecek hafta İstanbul'da olması bekleniyor. Transferde kiralama ücreti ödemeyecek olan Fenerbahçe, Talisca'nın maaşının beş milyon euroluk kısmını ödeyecek. Bu sezon on maçta forma giyen Yıldız, altı gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin yedinci hafta maçında, yirmi üç Ocak Perşembe günü sahasında ağırlayacağı Fransız ekibi Lyon karşılaşmasının hazırlıklarına başladı. Can Bartu tesislerinde, teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki idmanda, iki gruba ayrılarak pas çalışan futbolcular, antrenmanı dar alanda çift kale maçlarla tamamladı. Sarı lacivertlilerde, ligin yirminci haftasında Adana Demirspor maçına ilk on birde başlayan ve altmış dakikadan fazla görev yapan oyuncular, yenilenme çalışması yaptı. Kanarya, zorlu Lyon maçının hazırlıklarını çarşamba günü yapacağı antrenmanla tamamlayacak. Öte yandan, Süper Lig'de şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen Sarı lacivertlilerde, transfer için yoğun mesai harcanıyor.
Adana Demirspor deplasmanından dört gol ile dönen ve puan farkını altıya indiren Fenerbahçe'de, transfer için uçaklar inmeye hazırlanıyor. Asbaşkan Acun Ilıcalı, taraftara transfer müjdesini verdi. Ilıcalı, güzel transferler yapacağız. Taraftarımız bize güvensin. Birçok önemli oyuncuyla şu an temastayız. Ne kadar ciddi olduğumuzu göreceksiniz. Kadromuzu daha da güçlendireceğiz. Teknik direktörümüz Mourinho'ya, daha iyi bir kadro sunarak başarıya ulaşmaya çalışacağız ifadelerini kullandı. Savunma hattına öncelik veren yönetim, Aston Villa forması giyen Diego Carlos ile anlaşma sağladı. Ve Fenerbahçe, Carlos'un transferini resmen duyurdu. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz, Aston Villa forması giyen Diego Carlos'un transferi için, kulübü ve kendisiyle prensip anlaşmasına varmıştır. Brezilyalı futbolcu, sağlık kontrolleri ve transfer görüşmelerini ilerletmek için İstanbul'a davet edilmiştir denildi. Brezilyalı yıldızın en kısa sürede İstanbul'a gelerek, Fenerbahçe ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Diğer yandan, savunma kurgusunu yeniden kurmak isteyen, tecrübeli teknik adam Jose Mourinho, bir yıldız isme daha kancayı taktı. Portekizli çalıştırıcının isteği üzerine Sarı Lacivertliler, Milan'ın Sırp yıldızı Strahinja Pavlovic için harekete geçti. İtalyan basınında yer alan habere göre Fenerbahçe, genç oyuncu Pavlovic için, İtalyan kulübüne yirmi milyon euro artı bonus teklifinde bulundu. yirmi üç yaşındaki Sırp stoper, bu sezon görev yaptığı on dört maçta bir gol attı. Güncel piyasa değeri on yedi milyon euro olan yıldız futbolcunun, Milan ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Avrupa Ligi'nde başarı ve Süper Lig'de mutlu sona ulaşmak isteyen Fenerbahçe, transfer çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kanarya, sakatlanarak sezonu kapatan Jayden Oosterwolde ve Rodrigo Becao'nun yerini mutlaka doldurmak istiyor. Bu doğrultuda son olarak yönetimin gündemine sürpriz bir isim geldi. Sarı lacivertlilerin, Çekya ekibi Slavia Prag'da forma giyen El Hadji Malick Diouf'u transfer etmek istediği iddia edildi. Senegalli futbolcu, UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci haftasında, Fenerbahçe'nin Slavia Prag'ı deplasmanda iki bir yendiği maçta, doksan dakika görev yapmıştı. Güncel piyasa değeri on altı milyon euro olan Diouf'un, Çekya ekibi ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona eriyor.